Toplumun düzeni ve sağlığı için yapılan şeylerdir esasına baktığımızda.
Yapılan bir yasak.
Hani saraya gittiğinde bu dilekçe padişaha ulaştığında yahut sadrazama ulaştığında bana ne, kim ölürse ölsün, kimin sağlığı, kim sağlığından olursa olsun diye bir şey söylemesi yerine oraya derhal bir yasak getirmek zorundaydı.
Evet.
Ya da başka bir örnek verelim. Şimdi Osmanlı'da yerlere çöp atmak yasak.
Evet. Tükürmek de yasak.
bin dört yüz elli üç yılından bin sekiz yüz altmış yedi yılına kadar herkes e, belirli o çöpleri toplayıp çöp toplayıcılar e, geldiği gün, geldiği saatte çöpünü dışarı çıkartır ve çöp toplayıcılar onları bir yere toplarlar. Daha sonra deniz kenarına bir yere giderler. O çöpler araştırılır. İçerisinde değerli madde var mı? Dönüşüm olacak mı? Bu tarz e, mevzularda çöp sistemi bu şekilde işliyor. E şimdi e, Osmanlı dışarıya çöp çıkartmayı ya da çöp atmayı yasaklamamış olsaydı, böyle bir yasak getirmemiş olsaydı, herkes dışarıya çöplerini atsaydı, o zaman Osmanlı yasakçı olmasaydı ama çöp içerisinde e, boğulsalardı, bu muydu daha iyi? Yani bu yasakçı diyen zihniyetin esasında ben ne dediğini de çok fazla anlamak istemiyorum.
Evet. Saldırmak amacı. Evet. Evet.
Anlayamam da zaten, kendimi de yormuyorum.
Yani tabii ki ama asla e, hani gereksiz bir yasak konmamıştı. Adaleti tesis için, huzuru tesis için, sağlığı, hijyeni tesis için yasaklar konmuştu.
Elbette.
Evet, yasaklar vardı ve gerekliydi aslında bunlar. Ama Osmanlı'ya saldırmak isteyenler özgürlük adı altında işte Osmanlı'nın özgürlükleri kısıtladığıyla alakalı saldırmaya çalışıyorlar. Özgürlüğü kullanıp aslında biraz karalama kampanyası. Biz bunun farkındayız çok şükür.
Elbette ama şu an dünyanın hemen her ülkesine baktığımız zaman ülkeler kendi alanında e, yasaklar uyguluyorlar.
Evet. Evet.
Yani çok basit bir yasak mesela Avustralya'da bugün e, serçe ya evde ölen e, kuşu e, klozete atmak yasak.
Evet.
Yani böyle yasaklar da var. Neden? Çünkü tıkıyor, bir takım sıkıntılar yaşatıyor.
Evet.
Ya da bir fırtına olacağında, bir e, kasırga vuku bulacağında insanları sokağa çıkmayı bir hafta yasaklayabiliyorlar. Neden? Çünkü toplumun düzenini sağlamak anlamında.
Evet. Düzeni sağlamak adına.
Yani yasaklar budur. Bakın şöyle bir e, mevzu var. Ben e, kitabı hazırlamaya buradan yola çıkarak başladım. İmam Rabbani'nin çok güzel bir sözüdür bu. Mektubatında geçer. Polisin sopası olmasaydı Bedevi Kabe'ye kusardı diyor İmam Rabbani. Bakın, polisin sopası olmasaydı Bedevi Kabe'ye kusardı. Bunu e, Tursun Bey'in, e, biliyorsunuz Tursun Bey e, Fatih Sultan Mehmet'in tarih yazıcısıdır.
Evet.
Bizzat Fetih'te ve hayatında yanında olmuştur ve güzel bir eser bırakmıştır bize Tursun Bey tarihi diye. Tursun Bey tarihinde çok güzel bir mevzu geçer. Belki yasağı bize en güzel izah eden kelimelerden, o dönemin e, sözlerinden e, şurada okumak isterim sizlere.
Tabii ki.
Diyor ki cemiyet halinde yaşayan insanları bir arada tutmak için tedbir gerekir. Bakın, cemiyet halinde yaşayan insanları bir arada tutmak için tedbir gerekir. Çünkü insanlar cemiyet halinde yaşıyor. Hani az, e, konuşmamızın başına söylemiş olduğum gibi özgürlük isteyecekler ama bir kişinin özgürlüğü diğerinin rahatını bozabilir, diğerinin hayat sağlığını engelleyebilir.
Evet.
O yüzden tedbir gerekir diyor ve devam ediyor. Her insan kendi kabiliyetine göre kendi mevkiinde başkasının hakkına saldırmamak suretiyle yaşayacak.
Evet.
Bakın, toplumun, toplum içerisinde yaşamanın kuralı bu. Kendi mevkiinde ancak başkasının e, hakkına saldırmamak suretiyle yaşayacak. Yine devam ediyor. Bu da hani e, padişah, ya devletin neden yasak koyması gerektiğini, e, neden bu yasakları uyguladığını izah ederken diyor ki Allah padişaha, bakın ayet verecek burada. Allah padişaha itaati büyük küçük herkese farz kılmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim ayetin, Kur'an-ı Kerim'de bir ayette var. Ulul emre itaat, değil mi?
İtaat var. Evet.
Tursun Bey de diyor ki Allah, evet, Allah padişaha itaati büyük küçük herkese farz kılmıştır.
Nisa suresiydi galiba. Evet.
Padişah yüksek kimseleri alçaltır, alçak kimseleri yükseltir. Vacibül vücudun zatına yakışır sıfatları onda tecelli eder. Yani <coughs> affedersiniz, Allah'ın zatına yakışan sıfatlar padişahta diyor tecelli eder. Maksat bu hazineyi dağıtmak, yani hazineyi halka dağıtmak, asker sayesinde düzeni korumak, İslam dinini muhafaza etmektir.
Hayır yapmak. Evet. İhtiyaç sahiplerine. Evet.
Bakın sır burada zaten.
Evet.
Ee, padişahın dışarıdan baktığımız zaman sanki görevini kendi kudretini arttırmak olarak düşünebiliriz. Ancak asıl gayesi topladığı hazineyle devletini, halkını idare etmek, tabii asker sayesinde düzeni korumak ve akabinde de dinini muhafaza etmektir.
Güçlendirmek. Korumak. Evet. Evet.
Çok net bir şekilde aslında izah ediyor yasağın ya da kanunların neden olması gerektiğini toplumlar içerisinde.
Çok güzel anlatmış. Evet. Evet.
O sebeple Osmanlı yasakçı mıydı, yasak mı koydu demek yerine şu anki toplumumuzu da baz alarak, dünyayı da baz alarak, dünyayı da biraz düşünerek, dönemin dünyasını da hatırlayarak, çalışarak, okuyarak Osmanlı'nın neden yasaklar koyduğunu belki en güzel şekilde anlayabiliriz.
Evet. Anlamak lazım. Evet. Hiç asla aklımıza öyle bir soru gelmiyor ama işte gelenler açısından cevaplandırdık. Çok iyi oldu e, bunu cevaplandırmanız. Çünkü Osmanlı ne yaptıysa yerinde yapmıştır. Ben hep öyle söylüyorum. <laughs> E, belli bir dönem sonra tabii Kur'an'dan ayrıldığı, uzaklaştığı için padişahlar yıkılma sürecine girmiş ama o döneme kadar hakikaten hak ile, adalet ile, gerçekten Kur'an ile hükmetmişler ve onun sonucunda görmüşler yirmi milyon kilometre kare, yirmi üç milyon kilometre kare toprağa e, yayılmışlar ve güzel bir şekilde ecdadımız E, adaletle insanları en güzel şekilde bir mozaik yapıyı da bakın içinde Türk'ü var, Kürdü var, Çerkesi var, işte Ermenisi var, hepsi var.
Evet, evet.
Hepsi bir arada kardeşçe, mutlu, mesut bir şekilde yaşamış. İşte bundan sonra araya giren hainler, e, bazı padişahların Kur'an'dan uzaklaşması e, yıkılışa doğru götürmüş. Ama bu süreçte buraya gelene kadar ne yaptıysa çok yerinde yapmış. Asla sorgulamıyorum. Gerçekten çok e, hiçbir soru işareti yok zihnimde. Ama gerçekten saldırmaya çalışanlar da dediğiniz gibi ona yasakçı diyebiliyorlar.
Evet.
Yasakçı mıydı diye soruyorlar. Onlara da bir cevap için bu soruyu da burada sizin e, vesilenizle de zikretmiş olduk.